Merhaba, bugün evinizin en zarif ama bazen de en dramatik üyesi olan Barış çiçeğine nasıl en iyi şekilde bakabileceğinizi, onu nasıl hep canlı ve mutlu tutabileceğinizi tane tane anlatacağız. Hadi dürüst olalım, hepimizin yaşadığı o anla başlayalım. Bir bakıyorsunuz, dün sapasağlam duran barış çiçeği sanki bütün dünyası başına yıkılmış gibi yapraklarını salıvermiş. İşte bu meşhur hareketle başlıyoruz. Aslında bütün mesele şu, bitkiniz size kapris yapmıyor, sizinle konuşmaya çalışıyor. Ve bugün hep birlikte onun bu kendine has dilini çözmeyi öğreneceğiz. O dramatik sarkma var ya, işte o bitkinizin klasik uyarı sinyali. Panik yok, çoğu zaman size sadece "hey, biraz susadım" demeye çalışıyordur. Peki bu konuşmaları nasıl doğru yöneteceğiz? Her şey iki temel konuyla ilgili: ışık ve su. Eğer bu ikisini doğru ayarlarsanız, inanın bana yolun büyük bir kısmını gitmiş olursunuz. Bakın, aydınlık ve direkt güneş arasındaki farkı burada çok net görüyoruz. Barış çiçeği aydınlık bir odayı çok sever ama yakıcı güneş ışınları tenini yakar. O yüzden hedefimiz tül perdenin arkası gibi ışığın filtrelendiği aydınlık bir köşe bulmak. Tabii öbür uca da gitmemek lazım. Evet, az ışıkta hayatta kalır ama o muhteşem beyaz, zarif çiçeklerini görmek istiyorsanız ona ihtiyacı olan parlaklığı vermelisiniz. Unutun o haftada bir sula gibi katı takvimleri. En şaşmaz yöntem bu üç adımlı süreç. Parmağınızla toprağı kontrol edin, kuruysa iyice sulayın ve sonra da fazla suyun akıp gitmesine izin verin. Bu kadar basit. İşte burası çok önemli. Bakın, hem yaprakların sarkması hem de sararması suyla ilgili. Ama biri susadım derken diğeri boğuluyorum çok su verdiğin diyor. Bu tabla bu iki zıt sinyali doğru okumanız için birebir. Tamam, ışık ve su gibi temel konuları hallettik. Şimdi gelin ona kendini gerçekten evinde hissedeceği o mutlu yuvayı nasıl kurarız ona bakalım. Yani sıcaklık ve toprak meselesine. Unutmayın, bu bitki tropiklerden geliyor. Yani aynı bizim gibi ılık ve konforlu ortamları seviyor. Onu kapı ağzı gibi soğuk hava akımlarından ve ani ısı değişikliklerinden koruyun yeter. Köklerinin mutlu olacağı o mükemmel ev işte böyle bir şey. Bu sadece bildiğimiz toprak değil. Nemi güzelce tutan ama aynı zamanda köklerin nefes almasını sağlayan havadar bir karışım. Ve saksı seçimi. Çok büyük bir saksı, çok fazla su demek. Bu da o hiç istemediğimiz kök çürümesine yol açar. O yüzden bırakın biraz sıkışık kalsın, inanın daha çok sevecektir. Ve şimdi en keyifli kısma geldik. Bütün bu emeğinizin karşılığını o ikonik, zarif beyaz çiçeklerin nasıl alırsınız? Gelin çiçeklenme sırlarına bakalım. Aslında ortada büyük bir sır yok. İşin bütün olayı şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi bir araya getirmek. Doğru ışık, düzenli su ve zamanında beslenme. Bu dengeyi kurduğunuz an o çiçekler size teşekkür etmek için gelecektir. Gübre konusunda altın kuralımız şu: azı karar, çoğu zarar. Aşırı besleme köklerini yakabilir. Yani iyilik yapayım derken bitkiye en büyük kötülüğü yapabilirsiniz. O yüzden her zaman ölçülü olun. Hadi, bitkinizin size gönderebileceği birkaç yaygın sinyali daha hızlıca tercüme ederim. Böylece her duruma hazırlıklı olursunuz.
İşte size hızlı bir çeviri rehberi. Sarı yapraklar mı gördünüz? Durun, hemen sulamaya koşmayın. Bu genelde beni çok seviyorsun ama biraz boğuluyorum demektir. Yani suyu azaltın. Peki ya yapraklarda güneş yanığı gibi görünen o lekeler? Bilin ki onlar tam olarak güneş yanığı. Hiç vakit kaybetmeden bitkinizi direkt güneşin altından daha korunaklı bir yere taşıyın. Harika, sona yaklaşıyoruz. Şimdi her şeyi toparlayalım. Aklınızda kalması gereken en önemli kurallar ve çok ama çok kritik bir güvenlik uyarısıyla bitirelim. Eğer bu anlatımdan aklınızda sadece beş şey kalacaksa işte onlar bunlar. Bu beş kuralı doğru uygularsanız barış çiçeği bakımında uzmanlaşmaya yüzde doksan yaklaştınız demektir.
Ve bu konu gerçekten şakaya gelmez, lütfen çok dikkatli olun. Barış çiçeği yutulması halinde zehirlidir. Bu yüzden onu meraklı evcil dostlarımızdan ve küçük çocuklarımızın ulaşamayacağı yerlerde tuttuğumuzdan emin olalım.
Sonuç olarak unutmayın ki en iyi bakım rehberi aslında bitkinin ta kendisidir. Onu gözlemleyin, size ne anlatmaya çalıştığını dinleyin, zamanla onun dilini ne kadar akıcı bir şekilde konuşmaya başladığınıza siz bile şaşıracaksınız.